Ne zaman çıkıp geleceksin? Hangi vicdan taşır bu yükü? Hangi yıldız yolunu aydınlatacak karanlıkta? Gözlerim ufukta bir gemi bekler gibi. Umudum tükenmez bir çocuk gibi avunur. Belki baharın ilk çiçeğiyle gelirsin. Belki de yazın en sıcak nefesiyle dönersin. Gel de sonbaharın hüzünlü yaprakları yeşersin. Ya da kışın bembeyaz kar taneleriyle dönersin. Belki ansızın çıkıp geleceksin, bilmiyorum. Söz verdim bekleyeceğim seni yine de. Çünkü sen benim içimde bir hayal, bir gerçeksin. Kalbim bağlı kalacak sana, bunu sen de göreceksin zamanla. Sen de göreceksin.